Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayım. Adamın ayağına bile değse nasıl headshot gitmez diyen tek YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Şu anda Erangel'de Military C bölgesindeyim ve aşağıdaki evleri aldım. Biliyorsunuz burada en sevdiğim ve başlangıç yaparken inmeyi en şey yaptığımın bölgesinin yeri burası. üç seviye kaslar arka arkaya geldi. Bu map'imi buldum. Daha iyi bir silah bulabilir miydim? Bulabilirdim ama buna da şükür etmesini bilmeyen azı bilmeyen çoğu bulamaz. Ne kadar boş konuştum. Adam var mı? Şöyle şunu bir alalım. Bu arada arkadaşa katılmıyorum. Bak adam bana bakıyor. Bir saniye şunu halledeyim, hemen o arkadaşa cevabını vereceğim. Ben bu arada nereye vursam headshot değil. Ben headshot vuruyorum, oyun saymıyor bir kere, tamam mı? Bir tane şöyle bomba atacağım, bak şimdi bak. Mesela bombayı adamın ağzına attım, ölmeyecek. Niye? Oyun beni sevmiyor oğlum. Oğlum ilk defa yüz kişi kalan gördüm ha arkadaşlar oyunda. Fark ettiniz mi onu? Adam nerede? Ben şu anda nasıl bir muhabbet yapıyorum? Adam dibimde silah M on altı sıkıyor. Sağımdasın. Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Kalan yüzü indirelim bir. Dur şu kalan yüzü bir doksan sekizlere indirelim. <laughs> Cidden ilk defa denk gelmiyor ya da dikkatimi çekmemiş arkadaşlar. Şöyle M on altıyı bir alayım. Teşekkürler. Türkiye'ymiş adamın ismi de. Teşekkürler Türkiye. Arkada bir adam gördüm. Geliyorum sana doğru. Seviyorsan bana doğru. Gel. Aman lütfen. Tamam bir saniye. Reload'umu yapayım, sana doğru geleceğim. Bak canım yüzde altmış beş yetmiş. Sağ sol sağ sol. Yaz bahçemi süsleyen inci çiçeğim misin? Bak isimsiz bir de bak. Allah dört x yine üç seviye kas. Ne oluyor lan bu gün bu oyunda? Ya iyi ki sağlık çantam var, yoksa kötü konuşuyordum. Çünkü canım bu oyunun başında alanlara karşı özel bir kinim var. Özel. Sadece ben biliyorum. E bu bot. Aa, botu kovalayan kavatlar. Önce şu kavatları indirelim. Şunu bir düş. Diğer kavat, diğer kavat beyefendi. Lütfen kavat beyefendi. Kavat. Adama da kavat diyoruz, ismi Muhammed'miş. Bir tane şuna da Allah'ım yarabbim geçmiş oraya pusmuş, kafayı yersin. Şu Muhammed'i öldürek de arkadaşlar, şimdi uzakta onun kilini çalma ihtimalleri var. Botun kilini çalamadım. Araba mı? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Gitti adam. Gitti mi, durdu mu lan o? A K'yi de aldım bak, çok tehlikeliyim ha. Bugün yedi altmış iki oynayalım mı? Vallahi yedi altmış iki oynayacağım bugün. Dur göster bakayım bir. Ya yedi altmış iki oynayacağım deyip de M on altıyı elime al. Şu anlık beş elli altı. Şu adama kadar beş elli altı. Sonra yedi altmış ikiye döneceğim söz. Göster lan. Delikanlı. Bombamız yok. Bir tane şöyle yanıcı. Ya hak. Bakıyorum. Yok. Tamam göster. Yanan ya, alevler içinde. Yanıyoruz alev alev yanıyor. Dışı zindan olsa da her şey alev alev yanıyor.
Şimdi üç tane yedi, can az. Bununla da bir inci çiçeğimizin oynayalım artık. Sağ solu sağ. Arkadaşlar bu fake'leri mutlaka atmanız lazım. Bak bir sağ bir sol bir sağ bir sol. Hop, hop, adam mal oldu bak, mal oldu bak. Bak gördünüz mü? Ahmet. Ahmet mal oldu arkadaşlar. Direkt öldürdüm çünkü konum sıkıntılı, adamı da gördüm. Tek tek tek. Yok olmadı. Ahmet'te ne var acaba? Başka kimse var mı lan burada? Adam mı lan o? Ananı avradını. Oğlum iyi ki var ya. Konumu ona göre aldık ha. Zaten yapraklardan göremedim, ağacın yapraklarından. Yaprakları da severim. Yaprağa karşı özel bir ilgim var zaten. Bak bak bana bakıyor. O bot mu o giden? Bu bota sıkarken ben buna sıkacağım. Bu bana sıkarken bot onu vurur. Yok. üç tane yedi. M on altının Allah kahretmesin gerçekten. Ben buna e, sanırım basmam gerekecek arkadaşlar. Geçtim taşın üstüne. Açtım bacaklarımı. O bana kar mı sıktı? O altımda geçen karlı yesin A K M emilerimi. Bak o kadar rahatım ki skop. Skop açmadığım zaman bana laf ediyorsun ama skop açmazken daha fazla vuruyorum. Farkında mısınız onun? Bugün birini yakmadan edemeyeceğim arkadaşlar. Bir yanıcı dağıttım oraya. Yan hadi. Yan. Ama oğlum sen ne kadar direndin ya. İlla headshot mı vurayım senin beynine beynine? Yüksel lütfen. yetmiş iki liranın plakası bilmiyorum. Üstünden şaka yapacaktım da. Kar doksan sekiz için çok teşekkür ederim Yüze, çok sağ ol. Bugün ben bana bu şerefi nail ettin, kusuyordum az daha. Sayın Bakanım nereye bakıyorsunuz? Bak bu da kaçıyor. Oğlum. Aa, bunlar takma arkadaşıymış. Emilol ve Emi Emilol ve Emilol mü? Nasıl lan? En tatlı savaşlar Poçinki ile başlar. Poçinki. Adamı gördük. Takma arkadaşlar var mı bilmiyorum. Biz tam Poçinki'ye geldik. Adam büyük ihtimalle temizleyip çıkmış. Ee, onun temizlediği yeri ben e, yalar yutarım. Göster. Oo, kaliteli oyuncu. Kapıyı falan kırıyor. Bakın arkadaşlar. Rakiplerinize saygı duymak zorundasınız. İyi oyuncu olduğunu düşündüklerinizi böyle klas öldürmeniz lazım. Allah belanı versin. Adamı beyninde patlat. Tam kafatasının orada patladı ya. Ama gerçekten hak ettiği gibi bir ölüm yaşadı. Haksızsam haksızsın deyin. Like atıp abone ol. Ben onu orada oradan anlayacağım o söz. Military, Pochinki, School. En sevdiğim üçlü diyebilirim arkadaşlar. Adam var orada. Gel babana doğru. Patırt. Yemedi. Hadi oy kafanı alırım. Şimdi nasıl headshot gitmedi bak. <laughs> Ya videonun başında, şeyinde başında söylediğim gibi de yani arkadaşlar. Değdiğince de değdi oluyor ya. Nasıl gitmiyor oğlum? Adam sadece kafası gözükürken headshot gitmesi lazım ama. Allah'ım yarabbim ya. Bak bu kuşluyor. O uzaktan sıkıyor. Bunlar çok heyecanlı. Acay mı? Ajaya kaday deyin, mejaya kaday. Gelirim senle. Erangel'e kaday.
Kurtulmak yok elimde A K. Tarih bizi yazana kadar. O adam gidiyor arkadaşlar. Giderken bunu yakalamak lazım. Der ki evin... Ya oğlum. Tam geliyorum, bekle. Oğlum bak etrafında dolanıyorum. Gel hadi lan. İşaret de veriyorum atla diye aşağı. Korna morna çalıyoruz, yok. Ha gördüm seni. Bak bak gittim sanıyorsun değil mi? Gittim mi ben? Yo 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 gitme. <laughs> Kolbimi. Adamın kolbine indi arkadaşlar. <laughs> Adamın kolbi dayanmadı. Mesela canlı yayınlarda falan da çok komik şakalar yapıyorum. Ee, ama gelmiyorsun. Non live'a gel. Gel de şakalarımı canlı canlı dinle. He? Ne dedin? Arkadaşlar buraya bir airdrop düşüyor derken adamı da gördüm. Şimdi seni şöyle bir çok güzel yedin ama devam et. Bir tane daha. Nasıl düşmüyorsun? Tamam hiç panik. Oğlum adam ölmüyor lan. Sen sen tamam tamam. Al bunu. Ne? Nasıl? Şaka mı bu? He? Lan! Bir saniye, sıkan vardı umurumda değil. Nasıl ölmüyor ya? Beni mi buluyor oğlum bu buglar? Bak bak bir de sağ sol yapa yapa kaçıyor. Lan oğlum. Nasıl ölmez arkadaşlar, nasıl ölmez? Sıkma bana şu an, seninle ilgilenemem. Ya sıkma bana, bu adamı öldürmem lazım, inat ettim. Dur bir dur. Dur bir. Ya oğlum bir dur, adam ölmüyor. Üç kere vuruyorum ölmüyor. İlla headshot mı atayım sana ya? Zaten canım sıkkın. Nasıl ölmedi arkadaşlar o? Bana birisi bunu mantıklı bir şekilde açıklayabilir mi ya? Bak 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 arabaya. La oğlum. Nasıl yemedi onu? Şimdi bak söylemek istemiyorum o büyülü cümleyi de. Oo, bana doğru mu geliyorsunuz siz? Bak bayılırım böyle rakibe. Sizle baya oynamak istiyorum ben. Pushlarsanız cidden sizle eğleniriz. Ya siz beni ya ben sizi, ama eğleniriz yani. Önemli olan bu. Airdrop'a gidiyormuş gibi bir fake geldim size. Oo harbi bana geliyorlarmış. Dur gitme bari. Gitme de delikanlılığınız belli olsun lan. Oğlum gitme işte be oğlum. Gitme be. Tamam abi ben şu airdrop'u alayım. Şu airdrop'u alayım. Ondan sonra yolumuza bakalım. Bir A W M falan çıkarsa en azından üç defa vurduğumuzda adam ölür. O avantajımız olur. Groza alacağım çünkü bugün yedi altmış iki kullandık arkadaşlar. Groza'ya elim yatar hemen. Gelelim kuru fasulyenin faydasına. Oy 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 kuzular sağlam sıktı, sağlam sıktı. Bir tane değdirdi, o da headshot gitti. Tamam. Tamam tamam tamam, problem yok, problem yok, problem yok, tamam. İyi vurdu, iyi vurdu ama bak sen bana bir tane vurdun. Şimdi sen bu tarafa doğru illaki geleceksin. Bak bakayım ben sana kaç tane vuruyorum. Şimdi arkadaşlar sizlere Groza ile sprey dersi vermek istiyorum. Evet ben yanlış duymadınız. Yapıyorum çünkü. Çok alıştım. Groza benim artık favori silahlarımdan bir tanesi olma yolunda ilerliyor. Adamlar gelirse göstereceğim. Aynen. En doğru anı bekliyoruz. Eğimden dolayı çıktın, düz yola gidin, selamünaleyküm. Bir tane sat bir body. Bir tane daha body. Bir tane daha nasıl düşmüyor ya?
<sighs> Sakin Erdem. Her türlü sorunla başa çıkacak bir adamsın sen. Hiç sıkıntı yok. Geliyorum. Anasını avradını yedi ceddini. Duyuyorum ayak seslerinizi ama uçak sesi karıştırıyorum. Sağ sol her yerden ses geliyor. Uçak bir dur. Gördüm seni. Yere niye yatıyorsun? Bak iyi oyuncusunuz dedim. Delikanlı adamsınız dedim ama yere yatmak ne oğlum ya? Türk kardeşlerim çok taşak geçerdim sizle ama e, Türksünüz, e, like atın kesin bak. Kesin abone olun. Non live'dan falan gelin izleyin lan. Manyak mısınız oğlum? Daha bak sizi öldüren adam izlemeyeceksiniz de kim izleyeceksiniz lan? Arabalarını alam da gidelim. O ne lan? İki tane. Bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Bu şans mı? Nadiren atılan bir şey mi? Yoksa bug mı? Çünkü birkaç kere daha yakaladım böyle, yani düştü iki tane aynı anda. Bayağıdır görmüyordum. Bug mı bu? Nedir bu? Şurada oyun kopacak gibi duruyor. Dur bakalım abi. Dur bakalım. İnşallah gelenler olur. Çift airdrop bir tane A W M alırım diye düşünüyorum artık oradan. Oo, ışınlanıyor mu lan o? Lan. Düş. Ne? Adam he? Adam ışınlandı lan. Oğlum adam ışınlandı ışınlandı airdrop yanına gitti. Manyak mıdır nedir lan bu? Smoke falan atıyor bir de. Çok enteresan bir olaydı. Önce tabii ki öldürdüğümüz adam üstüne bakıyoruz arkadaşlar. Kural bunu gerektirir. Hop, A W M'ni yerim A W M'ni. Oh var ya nasıl özlemişim. Al şu kırk dört tane mermiyi. Senden ne çıkacak? Senden de ne çıksa ki? Allah! Bir tane daha A W M. Oo topla topla abi. Sokam yedi altmış ikisine de. sekiz x'im arkada kalmış. Bu arada yüz yirmi tane yedi altmış iki yetmeyebilir. Ee, ben en iyisi arkadaşlar birazcık magnum atayım. Şu kadarlık alanda arabayla dolaşıyorum adam göreyim diye, adam soldan geliyor. Az önce oradaydım. Alakavat. Bu dakikaya kadar neredeydin? Şimdi şu önümüzdeki eğimleri kullana kullana bir şeyler yapmaya çalışalım arkadaşlar. Soldaki evlere de kaçmış olabilir. Ee, yani adama göre soldan bahsediyorum. E, soldaki eğime de kaçmış olabilir. Bana göre soldan bahsediyorum. Niye öyle bahsetsem bilmiyorum. Ne? Ananın avradını yet. Ha! Lan oğlum çok korktum. Ha, altıma sıçtı bak nelere. Elim ayağım birbirine dolandı. Ay, abi çok korktum. Allah'ım ya Rabbim ya. Bir anda öyle çıkılır mı manyak ya? Kalp krizi geçirsem kime verecek bunun hesabını bana? Geç kalp krizi geçirsem kim verecek zaten hesabını ki? Ölüyorum. Neredesin sen? Seni direkt öldüreceğim, geberteceğim. Çık bu lobiden. Bir de on yedinci kill arkadaşlar, biliyor musunuz? Yani sıkıntılı adamdı, Allah'tan yırttık. Arkadaşlar alan kapanmak üzere, yavaştan yeni alana doğru gideyim derken solda bir motor gibi bir şey gördüm. Buggy de olabilir, emin değilim. Şöyle güzel bir konum alayım. Alan da bir kapansın. Bakalım nereye kapanacak. Gördüm buggy'yi tekrardan. Sıkmayacağım abi. Bir e, şu alanı bekleyeceğim. Konumu güzel alayım. Çünkü her zaman ilk görüp sıkmak önemli değil. Tamam, ilk görmek çok önemli. Adam zaten ben gördüm. E, ama önce bir adamın nereye gittiğini görelim. Gördüm bak. Şimdi adamı indirebiliriz. Bir tane yedik. Güzel. Headshot diye hedeflemiştim ama olmadı.
İkinci de yemedi. Tamam abi, bir sıkıntı yok. Şöyle solu solu adam beni bilmiyor büyük ihtimalle. Zaten elimde e, susturuculu A W M olduğu için adam dirseğini görüyorum bak. Dirseğini alırım. Kakao. Kakao. Seni de gördüm. Yerim al. Huu! Sen nasıl bir şanslı bir adamsın. Güvercin gibi. Son anda böyle tak etti kaçtı. Neyse dur. Bunu da böyle dirsekten dirsekten. Kol çıkacağım buna, kol. Şimdi çok da şey yapmak istemiyorum. on yedi kill'deyiz. Risk atmaya gerek yok. Nasıl? Bir saniye. Ya oğlum. Bir saniye geçmiş oraya Zizocum ya. Narina Zizo. Zizo P U B G Zizo. beş kişi hayatta birini düşürdüm. Diğeri karşıda, yerini biliyorum. Diğerleri aa smoke falan atıyor. Allah'ım yerim ben seni. Arkadaşımı kurtaracaksın sen. Sen oy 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 kuzum bu benim kuzum. Ya seni A W M ile öldürmeyle uğraşmak istemedim Mahmut. Biliyor musun? Çünkü A W M ile yeterince vuruş yaptım. Yandan e, mini sesler geliyor. Oraya doğru gidelim abi. Şöyle şunu. O temiz kask varmış. Teşekkürler. Yani oyunun bu alanında yol birazcık, yani direkt yolun ortasında karşımdaki evde kesin adamlar var arkadaşlar. Şöyle aim'i kullanarak oyunu bitirmem lazım. Bir alanda beklersek sıçma ihtimalimiz var. İnşallah ben önce görürüm adamları da. Çünkü biliyorsunuz ilk görmek çok önemli. <laughs> Hep söylediğim gibi. Ay ay zıplayan bir kardeşim benim. Bir daha zıpla bak. Tık headshot. Tamam söylemiyorum. O büyülü kelimeyi söylemiyorum da. Bir saniye bir saniye. Ya oğlum yavaş yavaş. Sen oraya bakma Kriko. Bak kış da gelmişti. Lazımdı biliyor musun bir kriko? Bir tane vurayım, ölüm riski olsun. Arkadaş çıksın. Bait. Maksat bait. Senin de beynini alın. Diğeri nerede? Oy oy sen bana buggy ile mi geleceksin? Al bir tane. Nasıl düşmedi? Hadi lan. Alana mı öldü o? Alanı öldü. Yani yirmi iki kill üç bin üç yüz hasar vurduğuma mı sevineyim? Son adamı buggy'den atlayıp öldürmesi, ölmesine mi üzüleyim yirmi üç kill olacakken bilmiyorum ama çok eğlenceli, çok güzel bir oyundu. İnanın çok zorladı beni genel olarak bu videoyu çıkartmak ama umarım hoşunuza giden video olmuştur. Instagram'dan mutlaka beni takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Bekliyorum oradan da çünkü güzel güzel paylaşım yapıyorum. Her şeyden önce haberiniz oluyor. Like atıp abone olup canlı yayınıma gelmeyi unutmayın. Dediğim gibi salı, perşembe, cumartesi, pazar günleri nonolive nokta com slash E H C canlı yayındayım. Seviyorum sizi. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.